Evet arkadaşlar, X-Faruk Yiğit kanalına hoş geldiniz. Bugün motoruma ışık takacağım. Gerekli malzemeler: Japon yapıştırıcısı, bir adet pil, ışık, bir adet dokuz voltluk pil ve iki adet de kablomuz var. İlk ön-, öncelikle şuraya bir delik açıyoruz. Işığımızı arkadan deliğe geçiriyoruz. Sonra dokuz voltluk pilimizin altına birazcık güçlü yapıştırıcı sürüyoruz ve yapışması için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu birazcık uzun sürebilir. Pilimiz yere düştü. Şöyle böyle birazcık daha sürebiliriz. İyice yapışmasını istiyoruz çünkü. Biraz uzun sürüyor bu işlem. Evet, donmaya başladı. beş dakika daha bekleyelim. Azıcık daha sürelim. Şöyle iyice yapışmasını istiyoruz. Pili taktığımızda buradan çok güzel mavi ve kırmızı renkli pil ışık aldım ben. Buradan çok güzel mavi ve kırmızı renkli ışığımız çıkacak.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Bu ışıkları bir milyoncularda veya nalburlarda bulabilirsiniz. Birazcık daha olmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli olmuştur herhalde. Azıcık daha bekleyelim. Ne olmamış. Aslında arkadaşlar bu güçlü yapıştırıcı çok hızlı kuruyan bir madde olduğu için hemen kurur ama pili plastiğe yapıştır, yani metali plastiğe yapıştırdığımız için hızlı kurumuyor. Arkadaşlar aslında bu evde olan malzemelerle yapılabilecek bir şey. Bunu arabanıza yapabilirsiniz, helikopterinize yapabilirsiniz. Evde hangi oyuncağı yapmak istiyorsanız o oyuncağı yapabilirsiniz. Bir delik açıyorsunuz ve o deliğe ışık takıyorsunuz. Bu kadar basit. Bunun kurumasını bekleyelim. Bunu yani ne isterseniz yapabilirsiniz. Tüm oyuncaklarınızı yapabilirsiniz. Kuruması başta dediğim gibi biraz uzun sürüyor. Evet, donmaya başladı. Biz bunun kurumasını bekleyelim. Bakın arkadaşlar, ben bu motoru e, oyuncakçıdan aldım. Bayağı eskiden almıştım ben motoru. Çok güzel bir motor. Adamı da var. Adamı şu an yanımda değil. Silahları falan da var. Hatta silahlarını gösterebilirim. Adamı da buradaymış. Motorun yanında böyle bir adam da çıkıyor. Bu adamı var. Üstüne bindirebiliyorsunuz. Sonra bakıyorum. Silahları da olması lazım burada. Arkadaşlar silahları başka bir yerde olduğu için şu an gösteremiyorum.
Evet arkadaşlar, bunu yapışmadı bizimki. Bunu tutkalla destekleyebiliriz. Şöyle ben tutkalımız, tutkalımı da sürdüm. Bu tutkalı da her, her yerden bulabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Ya evet arkadaşlar, bunun kurumasını beklersek baya baya uzun sürecek. Ben direkt bu ışık yanınca nasıl bir görünüm olduğunu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi polis motoru gibi bir görünüm oluyor. Bunu ciddiyim, çok güzel bir görünüm oluyor. Bunu sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. X Faruk Yiğit kanalından bu kadar. Bir dahaki bir dahaki videomda izlemenizi isterim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.